Bizim özellikle üzerinde durduğumuz duygusal kutuplaşma. Son dönemde de çok önem kazanan bir tanım. Duygusal kutuplaşmada siyasal parti taraftarları birbirlerinden hoşlanmıyorlar. Hoşlanmamakla kalmıyorlar, birbirleriyle de yaşama arzularını kaybediyorlar. Bu da tiksintiye ve öfke gibi diğer duygulara da yol açıyor. Buna duygusal kutuplaşma adını veriyoruz.
O 30 bin kişiyle birlikte gol anında hiç tanımadığı bir insana, yanındaki insana sarılmıştı.
Binlerce insan var orada. Aslında tek bir kişi var gibi çünkü herkes siyah beyaz. Yani orada bir farklılığın içinde aslında bir bütünlük var.
Herhangi bir şeyi eleştirdiğiniz zaman kendi aidiyetinizde ne bileyim başkanı, bir futbolcuyu, hocayı hep birileri sizi yani sizi lince tabi tutabiliyor. Yani orada sesi gür çıkanların, daha güçlü, daha birlikte hareket edenlerin çizdiği bir hat oluyor. O hattın dışına çıkanlar da o eleştiriyi yaptıkları için lince uğrayabiliyorlar.
Kutuplaşmanın kendisi çok tehlikeli olmakla birlikte kutuplaşmanın dışında da yanlış bilgi sorununun ve bu eleştirel düşünme alışkanlığımızın olmamasının bize getirdiği bazı sıkıntılar var.
Bütün bunları göz önünde tuttuğumuzda her türlü bilgi kaynağına eşit derecede açık olmadığımızı görüyoruz. Ve kendi görüşümüzü tekrarlayan bilgi kaynaklarını daha fazla tercih ediyoruz. Bunun sonucunda da kendi sesimizden başkasını duymadığımız bir bilgi edinme ortamında yaşıyoruz.
Sizinle aynı gruptan biri ise onu cezalandırırken frontal korteks çok daha aktive oluyor. Yani siz onu düşünüyorsunuz, ona bir mazeret bulmaya çalışıyorsunuz. Yok canım, onu yapmak istememiştir gibi. Halbuki o sizin grubunuzdan biri değilse paylaşmayan, onu cezalandırmakta tereddüt etmiyorsunuz.
Zira ayrımcılığın ortadan kalkması demek, nefret söyleminin ortadan kalkması demek, bu tür fiilleri ortaya koyan kişiler bakımından da bir tutum ve davranış değişikliği gerektiriyor. Oysa hukukun tek başına varlığı, kabul edilmesi, buna ilişkin düzenlemeler getirilmesi kişilerin davranış ve tutumlarında herhangi bir değişikliği otomatik olarak gerçekleştirmiyor.
Nasıl çözeceğiz bunu? Birbirimizin baktığı yerden bakarak, sanatın da çok önemli bir pratiği olan karşıdakinin baktığı yerden bakabilmek çok çok değerli.
Bizim haklarımıza sahip olmamız kadar diğerinin, ötekinin haklarına da saygı duymak. Sadece kendi haklarımız için değil, diğerlerinin haklarına dair de sorumluluk duymak aslında gereken.
İnsanların eşit haklara sahip kılınması kimlikleri ne olursa olsun veya diğer farklılıkları hangi farklılıklar olursa olsun için bu farklılıkları giderme ölçüsünde haklardan yararlanabilmeleri için gösterilecek çaba. Devletin bir yükümlülüğü olduğu kadar toplumsal farklı aktörlerin hatta bireyler arası ilişkilerde de kendini gösteren yükümlülüğün bir parçası.